Arkadaşlar hayırlı akşamlar, hayırlı işler. otuz bir Ağustos'ta yayınlanan bir yönetmelikte e, ikinci el motorlu araçların alım satımı ile ilgili olan bazı düzenlemeler, bazı değişiklikler var. Çok kabaca e, bahsedeceğim ama biraz detaya gireceğim, ufak bir konusu var. E, şimdi bizler, bizi seyredenlerin arasında araç alım satımı yapan ya da sahibinden araba koyup satan arkadaşlar da var. Biz kendimizden örnek verelim, e, siz onu kendinize uyarlayın. Biz araçları, kendimize ait olan araçları sahibindenden ya da Instagram sayfasından yayınlayıp satıyoruz. Biz kendimize ait olan araçları satarken herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yok. Zaten e, sayfa e, bizim adımıza, araçlar da bizim adımıza. Burada bir problem yok. Şurada bir problem başlıyor. Diyelim ki e, sizlerden birisinin aracını satmak istiyoruz Instagram sayfasında. Şimdi bugün Ticaret Bakanlığı'yla da görüştük. E, detaylı sorular da sordum. Sağ olsunlar detaylı cevaplar da verdiler. Dedi ki biz bunları nasıl satacağız? Şimdi birinci öncelikli e, biz bunları satarken sizin aracınızı satacağımız için, aracı olacağımız için sizlerle aramızda bir araç satış protokolüne benzeyen bir protokolümüz var. İlk e, her iki tarafın ıslak imzalı olarak imzalaması gereken, üstünde T C kimlik bilgisi olan, telefon numaraları olan, ona benzer bütün kişisel bilgileri içeren bilgiler yazılacak. Her iki tarafında imzası olacak olan bir e, evrak doldurulması gerekiyor. Daha sonra yine benim e, bir araç alım satımı ile ilgili bir sertifikasyonlarım ve bu, bu işi yapabildiğime dair bir e, evraklarım olduğu için ben onu da buna ilave ederek Instagram sayfamızda ya da sahibinden de ya da işte diğer portallarda bu araçları ancak bu şartlarla satılabileceğini Ticaret Bakanlığı ile karşılıklı konuşarak detaylarına kadar öğrendik. Ama şöyle de bir şey var. Mesela yakın akrabalıklar arasında satışlar oluyor. Mesela araç annenizin, babanızın, abinizin üstüne onu satmaya çalışıyorsunuz. Kendi account'unuzu kullanıyorsunuz. Orada da bu yönetmeliğin içinde detaylarına bir bakın. Ee, bununla ilgili de çok enteresan konular var. Yani öyle her isteyen istediği isimle aracı satamıyor, e, internete koyamıyor. Koysa da sahibinden ya da diğer site ya da bir bizim gibi Instagram siteleri artık sizden bir şeyler istemesi lazım. Bir evraklar istemesi lazım. Bunlara bunlara e, özen gösterin. Çünkü bunun e, bununla ilgili Ticaret Bakanlığı bu siteleri, bizim gibi Instagram siteleri olsun, e, sahibinden gibi siteler olsun, arabam nokta com gibi siteler olsun, bunları mercek altına almış durumda ve milim milim her hepsine bakıyorlar. Bugün görüştüğüm bey çok kibarlıkla uzun uzun sıkılmadan buna bunları anlattı ama e, yazılı olarak da bir e, Not alıp e, bu videonun bir tarafına yazılı olarak da anlatmaya çalışacağım, bir şey kaçırırsak diye. E, şimdilik vereceğim bilgiler bu kadar ama aklınıza takılan bir şey olursa, burada tamamlayamamış olabilirim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına, yorumlara yazın. Oradan mümkün olduğu kadar size bir cevap vermeye çalışalım arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.